Sende ne kulak var hacı dayı? Ne oluyor sana ya? Bu neymiş?
Ya oradan spawn olduğunu bildiğim için gözüm oraya bakıyordu zaten.
Adam profesyonel asker belli ki.
Şu Müslüman mı lan diye bakıyor hemen bir
Yakayım mı onu? Yakıyorum ha. Gidiyorum yakmaya.
Ya burada burada.
Yok yok bir şey olmaz. Tek değildir bu ya. Nerede arkadaşları?
Bunun kankaları vardır, dikkat edin de.
Neyi var elinde? Ha, boş.
Bow'u vardı. İnşallah ölmem.
Blade varmış.
Lootluyorum. Tamam, yakıyorum şimdi de. Yan amre. Belki arkadaşları başka yöne gitmiştir de.
Aburduna aburduna aburduna. Başka ön. Biz yanında zıplamaya devam. Sen kendin mi girdin lan oyuna? Dingil.
Bir tane enayi bulunca biz mi?
Bunun solo olduğunu sanmıyorum ya. Solo olsa daha iyi bir oyuncu olurdu diye tahmin ediyorum. Vardır arkadaşları.
Veya oyun bize acıdı artık. Oyun kazanın diye. üç M M R'larla oyuna sokmuş olabilir.
Biz en son birbirimizi öldürürüz yine kazanamayız.
Yandı mı adam?
Onu yapacak bir kişi varsa da sensin abi o. Bizi patlatabilirsin bir anda.
İs- İstersen yaparım, hak edersen.
Yok yok yok, Allah aşkına yok.
Heh, yandı galiba.
Terimleriyle görebilirsin. Yandı yandı da ölmedi daha.
Aha, zombi trigger'ı nereden geldi?
Taraflarda.
Taraftan bir
Evet evet adam zombi kesiyor.
Geliyor geliyor.
Ok geldi bir yerden. Sen mi attın abi?
Şey ok atıyorlar ya, yok ben atmıyorum.
Öldürdüm. Şurada yattı aşağıda. Bir tane daha var orada galiba. O da öldü. Onun ne yapıyorum ben?